Babasının bu yapmış olduğu aptallık, egoistlik, narsist ve İslamofobik hareketi yüzünden bu çocuğu neredeyse bütün dünya izleyecek. O son lokmayı ağzına almayan o imanlı çocuğun ben alnından öpüyorum. Kendini baba zanneden canlı. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen o çocuğun üstünde ne bıraktığının farkında mısın? Bu çocuk artık sana ömür boyu tam güvenmeyecek. Oysa ki bir çocuk anne ve babasına güvenerek hayatını inşa eder. Doğru mudur? O ufacık çocuğun babasının suratına bir tokat gibi o son lokmayı yememesi ve şöyle yapması. Doydum ben. Senin çocuğun o kadar nezaket sahibi ki babasının ona attığı bu kazık bile olsa yine seni kırmadan doydum ben, doydum ben diyor. Karşında sanki 50 yaşında, 60 yaşında akil bir adam var. Sen kendi çocuğuna saygı duymadığın gibi çocuğunun inançlarına da saygı duymuyorsun. Bir de ukalalık yapıp deist bir babanın Müslüman oğlu olmayı tercih eden ben buna saygı duyuyorum. Ne saygısı ya? Sen çocuğun inançlarına orada yapmadığın hakareti bırakmadın. Bir de ufacık çocuğu kandırıyor.